Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün nişanlımı ziyarete gidiyoruz. Sonra yüzüm yandı. Yüzümü yaktım.
Bir sürü tabak götüreyim ki dolu dolu bir sofra gözüksün. Tek amacım oydu. <laughs>
Ah, dolmuş kaçtı. Allah kahretsin.
Kötü çıkıyorum şu an.
Çirkin mi kızlar beğenmez seni sonra.
Dedim ama açmadım.
Kameraya şey yapma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün nişanlımı ziyarete gidiyoruz. Onu vloglayacağım. Öncelikle size bir şey söylemem gerekiyor. Instagram'dan beni takip edenler bilir ki nöbetçi yurttan kendi yurduma taşınacaktım. O gün sabahtan e, valizlerimi hazırladım. Tek tek taşıyacağım. Çünkü e, kendi yurdumla nöbetçi yurt arasında bir buçuk saat mesafe vardı. Ben de sabahtan işte kalktım. Güzel bir cilt bakımı yaptım. Yüzümü tonikledim. Kupkuru, tonikli suratımla dışarı çıktım. Güneşin alnında saatlerce valiz taşıdım. Gittiğim valizi bıraktım bir buçuk saat, döndüm geri. Sonra tekrar öbür valizimi aldım, gittim, geldim falan. O sıcakta ben altı yedi saat güneşin alnında durdum. Sonra yüzüm yandı. Yüzümü yaktım. Allah da beni bildiği gibi yapsın. Yani çok zordayım, dardayım. Şu tiple nişanlımın yanına gideceğim. Modlar sıfır. Neyse.
Alacak olan böyle alsın diyelim. <laughs>
Sabahtan erkenden kalkıp yemeklerimi hazırladım. Götüreceğim yemekleri. Çok heyecanlıyım. Çünkü bayağı oldu görüşmeyeli. O yüzden heyecanlıyım. İlk defa görüşecekmişiz gibi. Bir de onu üniformayla ilk defa göreceğim. O da beni meraklandırıyor. Şimdi hızlıca hazırlanacağım. Zaten zamanım azaldı. Görüş saatine yetişmeye çalışıyorum. Suratım kötü halde. Yüzüm yanıyor şu an cayır cayır. Bunun üstüne bundan sürsem ne olur ki? Yapacak bir şey yok. Umarım daha da kötü olmaz. Oo, daha da kötü oldu. <laughs> Hissediyorum. Elimden geldiğince fırça değdirmiyorum çünkü fırça yakıyor suratımı. Cayır cayır yanıyorum.
Üf, ne yapalım? Bu kadar oldu yani. Göz altlarım çok morardı ya. Uyku düzenim mahvoldu. Stajdan dolayı. O yüzden göz altlarım morardı. Pudramı da getirmeyi unuttum galiba. Şıpıl şıpıl olacağız resmen. Koydum.
Sanki yüzüm hiç kızarık değilmiş gibi bir de üstüne allık sürüyorum. Yani şu tipime bak, Allah'ını seversen domates gibi oldum. Gözünü seveyim ya. Bir makyaj bu kadar fiyasko olurdu. Cık. Neyse, bölmeyeyim, izlemeye devam edin. <laughs> Kamerada makyaj güzel duruyor ama gerçekte inanın öyle olmadı. Neyse, ne önemi var? Bizi alan böyle alsın.
Ah, yüzümü görüyor musunuz? Neyse, hazırım. Ee, şimdi çantaları hazırlamaya geçelim. Şimdi burada tavuk var. Pilav yaptım. Ee, sonra kek, kekimiz de var. Şimdi minik bir salata yapacağım. Ee, bir de şekersiz limonata almayı düşünüyorum. Bu şekilde.
Yemekler soğusun diye sabahın köründe kalktım, yemek yaptım ama hala sıcaklar ve e, eriyecekler mi diye endişe duydum açıkçası. Bir de koca porselen saklama kablarıyla götürüyorum yemekleri. Aklıma tüküreyim. Onları taşımak var ya, omzumu çökertti. Omzumu iki gün kullanamadım. Allah günah yazmasın. <laughs> Neyse, her şey her şey e, koca için, gelecekteki kocam için. <laughs> Evet kızlar, koca buldu mu böyle peşine düşeceksiniz. Aslında hep yaptığım kekti ama ilk defa böyle bir şey yaşadım. Kek yapıştı falan, zorla çıkardım. İşte mühim günlerde klasiktir, şeytan işe karışıyor falan fişman o muhabbet. Neyse, böyle tek tek streçledim ne olur ne olmaz dökülür yolda diye. Dökülmedi çok şükür. İleriden bir spoiler vereyim. Ama kek bayağı yumuşadı çünkü sıcak olduğu için ve sıcak sıcak koydum ben onu. Buhar, üstünde buharı tütüyor arkadaşlar.
Dışarısı zaten kırk beş derece. Hangi akla hizmet götürüyorsam neyse. Olsun. E, dolu gözüksün yani en azından. Bir sürü tabak götüreyim ki dolu dolu bir sofra gözüksün. Tek amacım oydu. <laughs> Bu arada ne unuttum ne unuttum diye düşünüyordum. Bardak almayı unuttum arkadaşlar. Sonra gittim on ikili pet bardak aldım ya. Gözünüzü seveyim.
Evden çıktım. Şimdi otobüse yetişmeye çalışacağım. Ee, ilk defa gittiğim için oy, ilk defa gittiğim için nasıl gideceğimi bilmiyorum. O yüzden biraz erken çıktım. Hani ne olur ne olmaz diye. Ve çok heyecanlıyım. Sanki ilk defa buluşacakmışız gibi heyecanlıyım. Çok stresliyim. Ah, dolmuş kaçtı. Allah kahretsin. Tövbe tövbe. Neyse artık. Bunlar da ağır oldu biraz ama. Ya şey, pirinç ve kek çok sıcak olduğu için onları sıcak sıcak kapattım. Yani soğumadılar. Soğumadıkları için de umarım varana kadar yumuşayıp lapa olmazlar ya. Ki olacaklarını düşünüyorum. O beni üzdü. Üf, neyse ne yapalım. Şekersiz limonata aldım az önce. Bu arada aşırı terliyorum. Stresten midir nedir, tövbe tövbe yani. Ne yapayım, heyecanlıyım. <laughs> Bardak almayı unutmuşum bu arada. Bardak da aldım. Şimdi otobüs bekliyorum. Umarım çok beklemem. Çünkü lütfen.
Çok bekledim arkadaşlar. Otobüsü çok bekledim. Neyse. Bugün de yine fazlaca neyse diyorum. Olsun. Siz beni biliyorsunuz, ben sizi biliyorum. Beni garipsemiyorsunuz artık. Öyle düşünüyorum. Yol bayağı uzun sürdü bu arada tahmin ettiğimden.
Otobüsten indim şimdi. Biraz yürüme mesafesi var. Diğer aktarmaya gitmek için. O yüzden yürüyorum. Ama yoruldum çünkü ay, poşet çok ağır. Ama dayanacağım. Yapacak bir şeyim yok.
Burada ikinci aktarmaya biniyorum ve aşırı tedirginim çünkü hiç bilmediğim bir yol ve sanırım şoför de bilmiyor. <laughs> Vallahi Allah'a emanet bir yola çıktık. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Kimse nereye gittiğini bilmiyor. Neyse yolu bulduk ama telaş etmeyin. Tamam mı? Her şey yolunda. Yolun ilk başlarında biraz romantize ediyordum yolu falan ama artık yani yol uzadıkça benim de canım çıktı ha. Yani. Burası askerenin bekleme salonuydu. Biraz bekledik, içtima mıdır nedir ondan varmış. Son tur kendimi düzeltiyorum artık.
Göstereyim.
Hadi sen orada oturarak böyle çekerek de şey yaparsın. Hı, bu da olur.
Ya da kenara koyayım. Azıcık çeksin, ben hızlandırırım orayı.
Hı, olur.
Böyle güzel bir akış elde ederiz.
Şöyle. Hiç gözükmedi, dur. Peki yakalarlar mı bizi? Böyle ortalıkta bırakıyorum. Heh.
Sağdan alsana hayatım ya.
Uuu.
Kötü çıkıyorum şu an.
Çirkin mi? Kızlar beğenmez seni sonra.
O zaman versene onu. Tam neyse önemli değil.
İçecek mi?
Hı.
Al doldur.
Serkan nerede? Bu daha çocuklarla telefonla konuşacağım.
Hı hı.
Diyorum ya işte en yakında iki üç arkadaşım var burada diye.
Hı.
Onlardan biri işte.
Bir tane kız vardı kapıda. Furkan diye birini bekliyordu. O da senin arkadaşın.
O bizden değil. Aa.
Hı.
Bizim bölükten de tanımıyorum o çocuğu.
Kızla hiç konuşmadım da o yüzden şimdi yüz göz olmayalım diye dedim.
Biraz da şöyle şey yapsam. Hı. Ha bak böyle daha iyi oldu. Hem yemekler de gözüküyor.
<laughs> Poz mu veriyorsun salak? Tamam şimdi yiyebilirsin. Kameraya şöyle yapma ya. Ben de sıfır negatifim. Benim babam da A pozitifti.
Hani dünyadaki en çok bulunan kan.
Menümüzü göster. Evet. Arkadaşlar buraya Tezgel Yarim şarkısını koyacaktım ama telifliymiş. Neyse siz öyle hayal edin.
Buraya şey seslendirme mi koyacağım? Hı?
Bilmem.
Kendi sesimizi koyarsan çok saçma olur gibi geldi şu an.
Yok burayı ben büyük ihtimalle hızlandırırım.
Hı.
üç x, beş x. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hadi bana müsaade, daha yedi yüz sekiz kilometre yol gideceğim ya. <laughs>